Değerli kardeşlerim, Ramazan ayını fırsat bilmek lazım. Çünkü bunun fazileti hakkında öyle hadis-i şerifler var ki bu faziletlerden katiyen uzak durmamamız ve her oruçlunun yani dua ettiği zaman kabul olmuş olan bir duası vardır. Üç kişinin duası reddedilmez buyuruyor Efendimiz. Onlardan biri oruç tutan kimse iftar ettiği anda yaptığı duası reddedilmez. Yani kim dua etmek istiyorsa, sıkıntısı varsa manevi olarak da dua etse o saatte Allah Teala duasını kabul eder. Bizler de ümmete dua etmemiz. Efendim biliyoruz ki filanca kimsenin çocuğu hasta veyahut da falanca evlenmek istiyor. Şöyle yapmak istiyor, böyle yapmak istiyor. Onlara dua etsek. Biz yani efendime söyleyeyim hani müminin mümine gıyabındaki dua kabul olur ya. Özellikle o kardeşimize dua etmemiz ne kadar güzel olur değil mi? Şimdi bu bir rivayeti, bir rivayette hatta yuftira, iftar edinceye kadar yaptığı dualar kabul olur. Yani gündüzde bir kimse dua etse iftar edinceye kadar yaptığı dualar kabul olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler de inşallah bu fazileti katiyen unutmayalım. İftar esnasında oturup ailecek veyahut da münferiden de olsa dua edelim ki Allah Teala ümmeti Muhammed'den bu pahalılığı gidersin. Dolayısıyla bizlere rahmetiyle muamele eylesin. Ramazan ayını güzel bir şekilde değerlendirmeyi cümlemize nasip eylesin. Kadir Gecesi'ni ihya eden kullarından olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.